Bir vida sıkıyormuşum, 150-200 lira para alıyormuşum. Sana ne oğlum? Sana ne? Bu video bu şekil düşünenlerin zoruna gitsin. Bugün bir doktorun muayenehanesine gidiyorsun, özel muayenehanesine. 200, 400, 500 kimisi, kimi 600, 700, 800. Benim zoruma gitmiyor ki. Çünkü ben senin gibi milletin aldığı maaşın hesabını yapmıyorum. Aç gözlü değilim. Adam okumuş, şansı yaver gitmiş, doktor olmuş, hakkı. Adam milletvekili olmuş, alıyordur, hakkı. O beni hiç ilgilendirmez. Adam sabahtan akşama kadar çalışıyormuş. 12 saat çalışıyormuş, 50 TL alıyormuş. Bana ne? Hakkı. Bugün Türkiye'de megastar Tarkan bir konser veriyor. 751 trilyon. Bana ne? Hiç gözüm yok. Ama bazılarınızın ne iş yapıyor bu? Bu kadar maaş alıyor. Ya milletin aldığı kazandığı maaştan sana ne? Yok sabahtan akşama kadar işte tornavidayla iki vida sıkıyormuş. İşte yarım saatte 150 alsa. Arkadaşım benim kazandığım paranın hesabını yapmayın. Benim muhasebecim yapıyor. Doktorun kazandığı paradan sana ne? Bilgisayar yazılımcısı bir saatte 2 saatte bir günde güzel bir yazılım yapıyor. 50 bin 100 bin TL para alıyor. Kafanı çalıştırıp sen de olsaydın. Yani asgari ücret 2000, 3000, 4000 lira maaş alıyorsun diye ben mi üzüleyim? Bu senin kararın. Öbür adam çalışıyor, aylığı 20 bin 30 bin TL. Kafasını çalıştırmış. Niçin milletin kazandığını kazanılan para da zorunuza gidiyor? Niye onun bunun kazandığı parayı hesabını kitabını yapıyorsunuz? Abi yanlış anlama da yani. Ben sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Senin o kadar aldığın parayı... Bana ne? Benim umrumda değil senin kazandığın para. Yanlış anlaşılmasın. Sadece senin mesleğine saygım olur. Kazandığın paraya saygım olur. Gerisinin üstüne çıkarsan saygım olmaz. Saygısızlığın en büyüğünü yaparım. 30 senemi vermişim. Hiç okumamışım. İlkokul mezunuyum. Köpekler gibi çalışmışım. Azmetmişim, sabretmişim. Bu tornavidanın nereye nasıl sokulup çıkartacağını, bu penseyi nerelerde nasıl kullanacağımı böyle öğrenmişim. Bir vida sıkarım, 100 dolarım, 200 dolarım, 500 dolarım. Bunun hesabını yapma yavrucuğum. Yapmayın. İnsan, yani Türk milleti olarak şu var. Bir lokantaya gittiniz ya. Wow, dükkan ne para kazanıyor la. İçeride şu an 30 tane masa var, 550 lira verse. Ya işte bazen istisna.